Çavuşum niye saldırıyorsunuz?
Oradan git oradan.
Konuşma hakkı vermiyorum.
Çavuşum yapmayın.
Bu saatten sonra.
<laughs> Yo, yumurta gibi
Lan cesedi bırak.
Ya hay amına koyayım.
lan.
Bu nereden geldi amına koyayım?
Oğlum. Otomat geldi.
Ya hay amına koyayım böyle hayatın ya.
<laughs> Adamlar otomat fırlatıyor oğlum.
Ya ben
Nasıl oluyor bu?
Uzaklaş.
Salak ya.
Uzaklaş çavuş.
Beyler bu nasıl oluyor?
Şşş.
<laughs>
Ya hiçbir şey yok üstüme. Hiçbir sik yok. Şerefsizim. Gel ara üstüme.
Şerefsiz misin?
Ben çok sıkıldım ya.
Vay.
Umarım ölür.
Yazık la.
Zekalı herif.
Ne oluyor?
Yazık la.
Ne oluyor?
Çavuşa ne oluyor?
Yazık la.
Çavuş.
Yazık la. Uyan kardeşim uyan. Uyan kardeşim uyan.
Oğlum çavuşa ne oluyor?
Uyan kardeşim uyan.
Tut şu adamı tut. Kaldır. Hayır.
Am- Hiç sevmezdim. İyi oldu iyi oldu. Ölsün gebersin.
Çavuş. Çavuş. Çavuşum bunu sizin iyiliğiniz için yapıyor.
Tamam kurtardım. Kurtaramadım. Sıksana bunu.
Şşş. Geç duvara. Duvara geç.
Efendim adam açmadı.
Çavuşa bak.
Duvara geç.
Adam açmadı. Siz, siz açık bıraktınız. Siz açık bıraktınız.
Ben aç bırakmadım.
Adam orası zaten açık.
Ben açık bırakmadım.
Ya orası açıktı zaten. Orası zaten açıktı.
Çavuşa bak çavuşa.
Dur dur nerede? Dur, arka, sen, ben senin üstünü bir arayayım ya.
Ya bey Allah dikkat et. Oraya ellerim bak yine biri geliyor.
Şşş. Dur dur. Şşş.
Beyler ne oluyor?
Dur lan.
O çavuş.
<laughs> Beyler ne?
Duvara geç duvara.
Lan vurma millete. Lan vurma lan.
Efendim duvardayım.
Üstünü arayacağım senin. Çavuşa ne oluyor? Çıkın beyler, çavuşa ilk yardım yapmak lazım.
Bana yardım edin. Dur kurtardım çavuşu.
Çavuşum bunu sizin için yapıyor.
Bana yardım eder misin? Kafamı çarptı şey.
Çık! Çavuşum iyi misiniz?
Aha.
Çavuşum iyi misiniz? Çavuşum. Çavuşum uyanın. Çavuşum kalkın.
Revire götürmemiz lazım.
Çavuşun, çavuşu eline alma.
Açın, açın, açın revire götürmemiz lazım.
Alma eline çavuşu.
Tamam.
Oğlum çavuş oraya yapıştı.
Tamam çavuş. Çavuşum çavuşum.
O
Çavuşum iyi misiniz?
Çavuş.
Çekil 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 polis geldi.
çıkartamıyoruz çavuşu.
Beynimi hissetmemeye başladım. Beynimi hissetmemeye başladım.
Arkadaşlar ya.